Bayrağı sormadan etmeden söktü attılar. Sebebini sorduk. Görüntü kirliliği yapıyormuş Trabzonspor bayrağı. Bir tane daha sipariş verdik. Gelecek burada her tarafı bordo bayrak yapacak. Takım şampiyonluğu oynuyor, onların yaptığına bak. Anlamıyoruz. Herhalde Yunan bayrağı zannettiler Trabzonspor bayrağını. Burası Trabzonspor stadının mabeti. Biz e, kendi imkanlarımızdan, e, harçlıklarımızdan para toplayıp şampiyonluğu oynayan takıma şehre bir hava gelsin diye bu bayrakları buraya astık. Arkadaşlar bize destek oldu, yardımcı oldular. Bayrakları buraya astık. Belediyenin tutumunu anlamak mümkün değil. Kimseye sormadan etmeden itfaiye peşinde bir özel araba, içinde beş on tane zabıta, yıkım ekibi gibi sorgusuz sualsiz geldiler, bayrağı indirdiler bir tanesini. Arkadaşlar gördü, bize haber ettiler. Biz de geldik işte. Ne yapıyorsunuz burada? Hayırdır dedik. Yunan bayrağı mı söküyorsunuz? Bu Trabzonspor bayrağı. Burada stadın olduğu alan. Önce bize reklam dediler. Sonra görüntü kirliliği yapıyormuş Trabzonspor bayrağı Trabzon'da.
Trafiği, trafiği tehlikeye atıyormuş.
Ondan sonra trafiği tehlikeye atıyormuş.
Bu bayrak nasıl trafiği tehlikeye atar?
Dedim nasıl trafiği tehlikeye atıyor bu bayrak? Dedi ki olur da dedi uçar da gelip arabanın önüne düşermiş. Ondan sonra bir müdürünü aradı. Dedim bir görüştür beni dedim. Biz görüşelim. Sebep ne yani? Bu bayrakları niye söküyorsunuz? Biz daha yirmi tane daha sipariş verdik. Şu gördüğünüz alanı boydan boya bordomaya bayrak yapacağız. Bu takım şampiyonluğu oynuyor. Biz istiyoruz ki herkes bayrak yapsın, dükkanını assın, sokağını assın. Şehri gelin gibi süsleyelim ya, takım şampiyonluğa gidiyor. Bunların yaptığı işe bak. Ondan sonra başladı işi çevirmeye. Ondan sonra yanlış anlaşıldı. Yok ondan sonra e, olaya basını aksetmeyin. Biz gelip işte pankartları asarız falan filan bir şeyler. Yani ne yapmak istediklerini anlamak mümkün değil. Ya bu nerenin belediyesi? Trabzon'un değil mi? Trabzonspor'un yani bayrağını asmak için Trabzon'da izin mi almak lazım ya? Bu nasıl bir anlayış ben anlamıyorum ya. Türk bayrağı neyse Türkiye'de, Trabzon'da da Trabzonspor bayrağı odur. Bizim iki tane bayrağımız var. Ben Trabzonsporluyum, Trabzonluyum. Özböz Türk vatandaşıyım. Ne Türk bayrağını asmak için ne de Trabzonspor bayrağını asmak için kimseden izin almam. Varsa bir yanlışımız biz buradayız ya. Bize destek olacağı yerde belediyenin, başka şehirlerde bu işleri belediye yapıyor. Yani yazık günah ya, emek veriyoruz, uğraşıyoruz bir şeyler yapmaya. Yapması gerekenler yapmıyor, biz yapıyoruz, bize mani oluyorlar ya. Evet. Sen nerenin büyük şehrisin ya? Bu hangi büyükşehir belediyesi bu? Şuradan Trabzon'dan Rize'ye giderken gece Rize'den geçti mi bizim belediye başkanı? Rize'nin her tarafı yeşil mavi ışıklandırılmış. Diğer yerler aynı. Ha bizim burada bir bordama bayrak asamıyoruz. İki sene önce meydanı süsledik. Sabaha karşı gidip süsleri kopardılar. Neymiş? Mobese kameralarına engel oluyormuş. Ya böyle bahaneler ya. Şuradaki yani her şey bitti, her şey düzgün Trabzon'da bir Trabzonspor bayrağı sorun ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya anlamak mümkün değil yani. Ne yapmaya çalışıyorlar?
Yani burası Trabzonspor. Öyle Trabzonspor herkes geldiği gibi bayrağı indir, onu indir, bunu indir yapamaz yani. Öyle bir şey yok. Bu şehrin en önemli şeyi Trabzonspor ya. Gelsin kaldırım taşlarını bordo maviyi boyasın Büyükşehir Belediyesi bayrak indireceğine. Gelsin kendi de iki tane bayrak alsın. Bize yardımcı olsun. Bu takıma bir katkısı olsun. Destek verelim. Diğer şehirlerin, büyük şehirleri deplasmana giden taraftarlarına araba imkanı sağlıyor. Kültürel gezi diyor, sosyal gezi diyor. Gençleri yönlendirmek amaçlı. Konya'dan on beş otobüs geliyor. on beş otobüsü Konya Büyükşehir Belediyesi tahsis etmiş arkadaşlara. Gelenlerle konuşuyoruz burada. Biz de buradan kendi harçlıklarımızdan araba tutup gidiyoruz. Hadi onları vazgeçtik ya. Bir şey istemiyoruz belediyeden. Ama sen gelip Trabzonspor bayrağı kime zarar vermiş ya? Böyle bir şey var mı yani? Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Biz buradayız. yirmi tane daha bayrak sipariş verdik. Bu gördüğünüz alanı bordo mavi bayraklarla süslerle süsleyeceğiz. Allah'ın izniyle şampiyonluğu da burada yolun üzerinde kutlayacağız taraftarlarımızla. Bu Trabzon'da Trabzonspor'dan büyük hiç kimse yoktur.